ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Toplumla barışık olan Demokratik Sol Parti bizim önümüze birçok engeller çıkıyor. Ama burada özellikle söylediğim bir şeyi söylüyorum. En son partimizin kuruluş yıl dönümünde herkese söylediğin gibi Türkiye şu anda D S P'ye mecbur. Sen de ben D S P'ye mecburum demiştin. Biz bütün demokratik solcular D S P'ye mecburuz. Çünkü Türkiye'de hiç böyle ayıplar yaşanmamıştı. Seçilmiş milletvekillerinin hapishanede olduğu, Türk ordusunu yönetenlerin, terörle mücadele edenlerin terörist olarak ilan edildiği, bugün Türkiye'de özellikle özgürlükten ve refahtan söz edebilmek için bir başkaldırıya ihtiyaç var. Baskılara baş kaldırmak gerekiyor. Bunu zamanında sen yaptın. Emin ol, öğrenciler olarak biz demokratik solcular bu başkaldırıyı yerine getireceğiz. Türkiye'de hukuk yok artık. Hukuk kanunlarla ve isteğe bağlı olarak düzenleniyor. İstendiği zaman af içeren düzenlemeler yapılıyor. İstenildiği zaman istenilen kişiyi tutuklamak için yeni düzenlemeler yapılıyor. Da halk bu sefer gerekli cevabı verecektir. Bunun için senin özgürlük anlayışına ihtiyacımız var. Gündemde ama kendini göstermeyen bir yapıda olmuştur. Bütün hanımlara örnek olmuştur. Ben vefatı duyduktan sonra e, Cumhurbaşkanımız Sayın Demirel'e telgraf gönderdim. Birazdan da temas edip arkadaşlarımla birlikte eğer taziye varsa kendisine başsağlığı için gitmeye düşünüyoruz. Ee, tekrar Allah rahmet eylesin diyorum. Ee, ve e, Sayın Demirel'e sabır diliyorum. Onun ömrünün daha da uzun olmasını temenni ediyorum.